Oto Safari'den herkese merhaba. Şimdi neredeyiz? Atatürk Oto Sanayi Sitesi'ndeyiz yine. Biliyorsunuz benim ikinci adres buralar. Yanımızda lifte bir Mercedes var. Şimdi Muzaffer abi, ne kadar zaman topladın sen bunu?
Yedi ay.
yedi ay süren böyle kapsamlı bir uğraş sonucunda bu araç toplandı. Şimdi dikkati çeken burada bir e, husus var. Klasik otomobil restorasyonlarında birkaç tip restorasyon var. Böyle tabiri caizse üstten şerbetli tabir edilen restorasyonlar var. Bir de böyle en ince ayrıntısına kadar aracın sökülüp aracına göre kupasının, şasisinin, bilmem nesinin ayrılıp her detayıyla civatasına kadar yenilendiği böyle bir takım restorasyonlar var. Şimdi bu aracın ben hazırlık süreçlerinde de buraya geldim. Hakikaten aracın üzerindeki her parça teker teker söküldü, temizlendi. Evet, şimdi şöyle alalım seyyar lambamızı da. Şimdi bak, lambalı lambalı göstereyim şöyle doğal ışıklı. Şimdi bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracın üzerindeki her civatası, kornası, hortumu, kayışı, kasnağı, motor kulakları, şanzıman kulakları da burada. Her şey böyle neredeyse, bak şanzımana bak, gıcır gıcır. Bak mis gibi şanzıman. Böyle her şey teker teker temizlendi. Hatta bu araç için Almanya'ya gidildi. Almanya'dan bu araca bir takım parçalar, hem kaporta aksamı hem de mekanik parçalar getirildi. Türkiye'de bulunmayan parçaları da böyle takıldı, yenilendi. E malum işte bin dokuz yüz altmış beş model bir Mercedes'ten bahsediyoruz. Her parçası Türkiye'de böyle parçacıdan git al olamıyor. Daha araç hiç de kullanılmadı. Ufak tefek detayları kaldı. Daha sonra içinde görürüz bunun. Bak şimdi egzoz borularına bak, ne güzel şöyle. Evet, böyle gıcır gıcır. Aracın da altını görelim. Böyle incelemeyi de her yerde bulamazsınız liftin altında. Şimdi gel sen bir Muzaffer abi, gel, böyle olmuyor, gel. Şimdi Muzaffer abi, bu araç sana geldiğinde nasıldı?
Çöp, hurdaydı.
Çöp. Ben gördüm o halinde. Baya böyle hakikaten yatıyordu değil mi bu araç? Bir otoparktan aldın. Orada böyle yatıyor. Lastikler inik üzerinde.
Söküktü, hiçbir şey yoktu ya, bomboş bir şey.
E sonra siz de bu araç şimdi Almanya'ya gittiniz değil mi?
Arabalar yapan bir fabrika gibi bir yer bulundu. Sipariş veriyoruz, geliyor.
Ha güzel, en azından o bir şey olmuş.
Her şeyin yenisi geliyor. Davlumbazı, çıtası, ne istiyorsan.
Ama şu anda lastiklerine kadar yenilendi bu araç değil mi? Her şey üzerindeki her şey günlük kullanılacak bir araç değil bu, alınacak böyle garaja konulacak değil mi?
E, lastiği cumartesi günü koydum. Yok yok.
Garaja duracak. Sonra bu araba bittikten sonra ben içinin içini de böyle bir gösteririm izleyenlere. Evet arkadaşlar, yine bu Pagoda için Muzaffer abiyle biz yine birlikte olacağız. Detaylarını ben sizinle paylaşacağım. Böyle atölyeden video gelmiyor diyenler oluyor. İşte servisten, dükkandan video yapmıyorsun diyen oluyor. Tamirhanelerden. İşte yapmaya başlıyoruz artık yavaş yavaş. Böyle güzel bir araçla yapalım. Devamını da getiririz sonra. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşeceğiz tekrar. Arkamda gördüğünüz aracı W yüz on üç Pagoda'yı lifte görmüştük. Hazırlık süreçlerinin artık son aşamasındayken görmüştük. Şimdi araç bitti. Artık buradan garajına doğru yol alacak. Ben de aracı bitmiş haliyle size tekrar bir göstereyim istedim. Neredeyiz? Şunu da söylemek lazım. Yine Atatürk Oto Sanayi sitesindeyiz. Şurada bin dokuz yüz altmış beş Pagoda böyle bir araca dönüştü. Bu araç alındığı zaman tamamen hani hurda statüsüne yakın bir durumdaydı. Ben o halini de gördüm. Tamamen paramparçaydı. Hiçbir şey yoktu üzerinde parçaları. Terk edilmiş bir araçtı. Çok kapsamlı yedi aylık bir restorasyon sürecinden sonra şu arkamda gördüğünüz hale geldi. Görüldüğü üzere kusursuz, nefis bir otomobile dönüştü. İşte doğru restorasyon böyle sonuçlar veriyor arkadaşlar. İşte biraz da aracın detaylarını görelim. İçine bakalım. Araç garajına gitmeden hani üstten üstten gösterdin diyenler olabilir.
Evet, o W yüz on üç Pagoda'nın içindeyiz. Her detayıyla hani içinde oturması bile keyifli. Daha önce bu Konkurs d'Elegance videosunda da söylemiştim ben. Orada Doğan'ın bir Mercedes'i vardı. Hani bu seriden diyelim, S L serisinden de o da. O da çok keyifli bir araçtı. Bu da çok keyifli bir araç. İşte ilk bakışta böyle bir kemik direksiyon dikkati çekiyor. O kupe versiyonuydu. Bu kabrio versiyonu gördüğünüz gibi. Bunda tenteli bir sistem var. Şöyle bir gösterge paneli var. Bakın tertemiz, işte her detayı özenle hazırlanmış. Kromajlarını görüyorsunuz. Bu nesil araçlarda kromaj bu altmışlı yıllarda özellikle, daha önce de böyleydi. Hem Amerikan hem Alman üretimi araçlarda bu kromaj çok sıkça kullanılır. Bakın bu Becker, şu yazıyı da göstereyim size. Bu da üzerinde orijinal ekipmanı. Bakın ne güzel, buradan böyle ayarları mayarları, mis gibi radyo. Burada bir videonun saati var. Video da özel bir üreticidir. Bu gibi araçlara çok çıkar. Krom detayları görüyorsunuz. Çok şık. Havalandırma ızgaralarını görüyorsunuz. Evet, tabi bu kapı döşemeleri, koltuk döşemeleri, tente hepsi bu aracın yeniden yapıldı. Sıfırdan yapıldı. Her detayı güzel. El frenine bakın arkadaşlar burada. Vites topuzunun güzelliğine bakın. Bakın ne kadar şık bir vites topuzu. Burada bir küllük var. O da krom. Yani bakın içindeki döşemeler, şu torpido kaplaması, dikişli. Her şey itinayla, özenle, güneşliklerine kadar hazırlanmış. Burada tentenin mandalları var. İşte bunları açıyorsunuz. Bu kilit sistemi tentenin. Daha sonra açabiliyorsunuz. Çok keyifli, çok nefis bir araç. İçinde oturması bile ne bileyim özellikli hissettiriyor, keyifli hissettiriyor. Bir de bu araçta hani böyle yola gittiğinizi, hafta sonu bir şehir gezisi yaptığınızı düşünün. Tadından yenmez. Klasik otomobil restorasyonunda detaylar önemli. Detaylara özen göstermezseniz hem aracın orijinalliğinden ödün vermiş oluyorsunuz hem de o aradığınız keyfi bulamayabiliyorsunuz. Böyle kötü restorasyonlar, özensiz restorasyonlar insanı biraz üzüyor. Şimdi bakın bu aracın camında Daimler Benzin sticker'ı dahi duruyor. Şu detaylar gül ağacından yapılmıştır. Mercedes gül ağacı kullanmayı çok sever. Hani maun olarak tabir edilir. Çok sever Mercedes bunları. İşte mekanizması. E tabi günün koşullarına göre bakın tente falan her şey sıfır. Gayet güzel, incelikli, güzel bir işçilik. Çok insanın emeği var bunda. E, her ne kadar bir kişi yönetiyor olsa da bu araçların kazandırılması önemli. Böyle otoparklarda, köşelerde, kenarlarda yatmasınlar. Yaşamın içinde olsunlar. Kıymetli araçlar bunlar. Bir yerden sonra bir kültür. Aslında bir kültür eşyası değeri de var bu araçların. Bir otomobil olmaktan öte. Çünkü artık hani ulaşım için kullanılan araçlar değil bunlar. Tamamen bir merak, bir gusto. Hani bir keyif meselesi. Yaşamın içinde olmasını ben bu araçların çok değerli buluyorum. Seviniyorum da böyle gördükçe. O ilk halinden bugüne gelince insanın böyle tüyleri diken diken olmuyor değil. Ha benim gibi otomobil sevenler önemsiyorlar böyle şeyleri. Arkadaşlarımla da benzer duyguları paylaşıyoruz. Konuşuyoruz kendi aramızda. Bu klasik otomobil merakı Biraz bütçe isteyen, yani pahalı bir merak aslında. Bu aracı saklamak için bir kapalı garajınızın olması gerekiyor. Yalnızca kapalı garaj olması gerekmiyor. Bu kapalı garajın ideal sıcaklıkta olması gerekiyor. Oda sıcaklığında olması gerekiyor ki bu araç nem görmesin, rutubet görmesin. Bu aracın tüm bakımlarının kullanılsın veya kullanılmasın yapılması gerekiyor zamanında. Hiç aksatılmaması gerekiyor ki uzun ömürlü olması açısından. Ve aracın hareket etmesi gerekiyor. Yani bayağı bir efor aslında. Birey gibi ilgilenmeniz gerekiyor bu araçla. Bu klasik otomobiller öyle ani ne kadar da güzel görünüyor. Her şeyde pırıl pırıl. E bundan ibaret değil. E tabii ki bu aracı şimdi alıp da İstanbul trafiğinde test etmek istemiyorum. Bu aracın sahibi dahi bu aracı kullanmadı henüz. Buradan alacak, garajına konulacak. İşte özel etkinlikler için, belki hafta sonu bir gezinti için çıkarılacak. Maslak'tayız malum. Atatürk Oto Sanayi sitesindeyiz. E şimdi İstanbul trafiğinde e, dünyanın da bin bir türlü hali var. O riski de almak istemedim bu aşamada. Önümüzdeki günlerde araç bir yürüsün, garajına gitsin. Tekrar yolumuz kesişirse bu araçla, pagodayla tekrar biz çıkarız. Şöyle bir dolanırız. Belki hani kullanımı, sürüş keyfine de size söylerim. Ya şimdi içinde oturmuşsun, bari bir marşına bassaydın diyenler olabilir. Bir marşına da basalım. Bu düz vitesli bir versiyonu. Gördüğünüz gibi tek marşta tıkır tıkır çakmak gibi tabir edilir. Tek marşta tıkır tıkır çalışıyor. E, bunun motoru da bu aracın komple bir elden geçti. Hani rektifiye edildi, yıpranmış parçaları yenileriyle değiştirildi. Dolayısıyla hani motorla ilgili de herhangi bir sorunu yok. Zaten Mercedes'in motorları, bu bloklar, eski bloklar falan çok uzun ömürlüdür. İnsanlar bu araçlarla zamanında, vakti zamanında bir sürü yollar yaptılar. Çok güzel reklam kampanyaları vardır bu araçların. Meraklıları bakabilir. Oo, yarım depoda benzin varmış. E tabi yakıtı kaç litre yakıyor yüz kilometrede, şehir içinde, uzun yolda gibi bilgiler vermeye hiç gerek duymuyorum. Kapatalım şunu da, yazık boşuna çalışmasın. Bir de usuldendir, vitesi de bırakmak lazım böyle araçları. El freni de güzel tutuyor aslında, güzel. İşte bu da böyle bir küçük inceleme olsun. Bunu da böyle kabul ediniz. Sanayiden, atölyelerden bu gibi çok daha fazla sayıda video gelecek. Hadi bu da bunların ilki olsun. Ondan sonrasına bakalım. Zaten sosyal medya hesaplarımızı biliyorsunuz. Bu videoyu lütfen like edin. Hani paylaşın lütfen sosyal medya hesaplarınızda. Kanalında abone sayısını böylece artırmış oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.